Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler iyiyiz. Hazırlandık, şimdi alışverişe gidiyoruz. Malum cumartesi klasiği. Ondan sonra eşim bir yere daha götürecek. Bakalım neresi. Ee, Hifa'nın elleri çok çabuk kuruduğu için ona bir özel sabun almaya gideceğiz arkadaşlar. Bir yer tarif etti ama şu an hiç neresi <laughs> bilemiyorum. Oraya gideceğiz bakalım. Önce bir alışverişimizi yapalım. Ondan sonra bakarız nereye gideceğimize. Arkadaşlar şimdi buzdolabımı temizliyorum. İlk üst raflarını sildim, temizledim arkadaşlar. Yerleştirdim. Şimdi alt katlarını yapıyorum. Yani sonradan aklıma geldi arkadaşlar. Şimdi sizleri de yanıma alacağım. İnşallah birazcık şey hızlıya alacağım. Ondan sonra da sizlerle beraber buzdolabını yerleştirelim. Pek yani burası çok dar olduğu için telefonu mecbur oraya koymak zorunda kaldım. Yani çok görüntü alamayabilirim. Artık kusuruma bakmayın. Arkadaşlar şöyle size buzdolabımın son halini de göstereyim. Sebzeliğimi yıkadım. Banyoda o kuruyor. Onun için daha sebzelerimi getirmedim. Meyvelerimi hep böyle ayırıyorum arkadaşlar. Ben buzdolabından çıkan meyveyi yemeyi daha çok severim. Çocuklar yiyecekleri zaman da onların yiyeceği kadarını önceden ayırıyorum ve onları biraz ılıtıyorum arkadaşlar. Ama yani kendim buzdolabından daha çok seviyorum. Ve biraz muzlarımız kıza kararmış. Bunları tabii değerlendiriyoruz. Bunları benim çocuklarım çikolatalı muz diye biliyorlar. <laughs> Hifa hala diyor anne muzlarımız çikolatalanmış, pankek yapalım mı diye. Onları hiçbir zaman çöpe atmam. Yani böyle çok tabii kötü durumda olanlardan bahsetmiyorum ama böyle birazcık kabuğu kararanlardan. Onlar tatlandıkları için onları pankek yapıyorum ve içine hiçbir şekilde şeker koymuyorum veya bal. Öyle bir hiçbir tatlandırıcı ilave yapmıyorum. Çok da güzel oluyorlar. Eğer size de fikir olsun İsterseniz. Dediğim gibi arkadaşlar çekmecelerime böyle kaşar peynirlerimi, ondan sonra böyle somon, ekmeğe koymalık somonlar oluyor burada. Eşim seviyor onlardan. Onları falan hep bu çekmecelerime koyuyorum. Burada da işte böyle kremalarım, ondan sonra buter, tereyağı, öyle şeyleri de hep buraya koyuyorum arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Hepsi elimin altında oluyor. Nerede olduklarını biliyorum. Şimdi sebzeliğim olmadığı için bunları sebzeliğe daha koyamadım. Sebzeliğimi de getireyim. Daha sonra tekrar düzenleme yapacağım. Yukarıda reçellerimiz var arkadaşlar. Ondan sonra Red Bull içecekler. Eşim bazen işe giderken seviyor. Şu aralar biraz soslara taktık. Değişik değişik sos deniyoruz. Öyle olunca burada öyle soslarımız falan var. Biraz karışık duruyor ama biraz sonra <laughs> sebzelik gelince onları tekrar düzenlerim ben. Dediğim gibi arkadaşlar buzdolabı düzenimiz şimdilik böyle. Arkadaşlar şöyle Şeyi de sebzeliği de dolduruyorum böyle. Böyle ayırdım arkadaşlar. Limonum var, avokado, altına bir tane kapya biberim buraya sığmamıştı, oraya koydum. Domateslerim, kapya biberlerim arkadaşlar. Bunları Hifa okula götürmeyi seviyor. Bu küçük küçük havuçlardan almıştık. Burada bir tane kohlrabimiz var. Dediğim gibi bunları da böyle, yani böyle daha temiz oluyor arkadaşlar ve birine kötü oldu. Mesela domates biraz daha çabuk kötü oluyor. O diğerlerine sirayet etmiyor. Salatalıkları arkadaşlar torbaya sarıp da ondan sonra koyduğunuz zaman ömrü daha uzun oluyor. Salatalıkların hemen onları da getiriyorum. Şöyle salatalıkları. Arkadaşlar Almanya'nın salatalıkları uzun uzun bayağı büyük oluyorlar. <laughs> Şimdi bunları da böyle torbayla sardım koydum. Bu hafta fazla sebze almadık, yani yemeklik mesela patlıcan, kabak öyle sebzeler almadık. Çünkü eşim gececi, biz çocuklarla evdeyiz, ona göre yani çocuklara göre menüler seçtim bu hafta yapmak için. O yüzden bu haftaki alışverişimiz böyle daha çok meyve ağırlıklı oldu. Evet, buzdolabımızın da temizliği böyle arkadaşlar. Dışını falan hep sildim. Yani mis gibi oldu. Arkadaşlar şimdi birazcık başörtümü değiştirdim. Biraz hazırlandım, çıkıyoruz. Eşim sağ olsun bugün yemek yapma, dışarıda yiyelim dedi. Şimdi dışarıya gidiyoruz. Yeni başka, yani biraz bize uzak bir yerde yer ayırttırmış şimdi. Japon yemeğe gidiyoruz arkadaşlar. Sushi yemeye gidiyoruz. Uzun zamandır eşimle zaten konuşup duruyorduk gidelim gidelim diye. Evet, bugün oraya gideceğiz. Demin kardeşimle konuştuk arkadaşlar. Onlar da sağ salim varmışlar. Eve zaten öğlen konuşmuştuk. Biraz önce ben de onlar uyurlar diye ama hiç uyumadan direkt anneannemi dedemi görmeye gitmişler köye. Öyle dayımı teyzemi hepsini görmüşler. Şimdi de dinlenmek için eve geldik dedi. Onlar da yani sağ salim varmışlar eve çok şükür. Yani onlarla da konuştuk. Şimdi biz çıkıyoruz. Yusuf Selim. Gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok şükür bir çıkabildik sonunda evden. Geldik arkadaşlar. Asia City'ymiş ismi. Bayağı iyi şeyleri vardı Google'da. Güzel bir yermiş. Sevilen bir yermiş. Zaten bayağı da kapıda da bekleyen var. Şimdi geldik bakalım. İnşallah denildiği kadar tadı da iyidir yemeklerinin. Kız Nemo.
Ne?
Nemo.
Ne?
Büfe arkadaşlar her şeyden var. Koymuşlar böyle ortaya.
Evet arkadaşlar. Geldiğimiz Çin restorantın kimseyi çekmeyelim. Güzel bir ortam. Açık büfe var burada.
vierunddreißig, ja.
Burada da balıklar var. Ha. Gerisini kestiler, yedik. Ha yok, yukarıdaymış. Açık büfe de burası. Güzel. Bir saniye kızım.
Şurada dondurma da var.
Dışı salatalık, içinde balık. Burada normalinde eee, şu şeyin üstünde bunu koydular. Tabii ki azaldı. Gecenin bir vakti. Saat dokuz oldu Almanya'da. Bunun içinde elma var. Bunun da ananas. Et türleri. Bu da e, vejetar oluyor. Aha da bizim Çin makarnamız, sevdiğimiz. Tabii ki meyve çeşitleri var burada. Meyveleri şu çikolataya bandırıp yiyoruz. Sebze. Anam, burada da tatlılar varmış. Yok artık. Çinler bizim baklavaları satıyormuş. Ya ben buraya Çince yemeğe geliyorum, bunlar baklava satıyor. Allah Allah. Aha. Burada da açık büfede kendin seçiyorsun. Şuradaki aşçıya veriyorsun. Aşçı da yapıp masana getiriyor. Tabii ki balık türleri de var burada. Şu eee, Türkçesi nedir ya? O tehlikeli kocaman balık var ya, siz bilirsiniz. İsmi aklıma gelmiyor. Haifisch. Evet, bunlar çok güzel.
Burada da et türleri var. Ve Hifa'nın dediği dondurma. Şimdi restoranı bir kere gezdik. Bu resimler de çok harika ya. Hülya'm, hay ne demek ya? Hai fish.
Hay. Köpek balığı.
Köpek balığı ha. Söyleyemedim de kameraya. Bir kere çekip geldik. Aslında çok güzel, çok şahane.
Temizdi.
Evet.
Yani şey değil.
Tabağımı bitirdim neredeyse.
Evet, işte meyve, çikolatalı meyve. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Şimdi gidiyoruz.
Anne, peluşumun üstüne oturabilir miyim?
Japon restoranlarının olmazsa olmazı. Otur. Hadi çık bir tane çabuk ama. Bu küçük adam hiç rahat vermedi.
Bakın.
Hiç asla.
Tık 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 tık.
Dur bir tane resim. Arkadaşlar yemekleri gerçekten güzeldi.
Harika.
Yani söylenecek hiçbir şey yoktu.
Çok da güzeldi
Gerçekten. Ve ben
Çünkü uzun zamandır yediğimiz en güzel Çin
çikolatayla.
aynen.
restoranıydı.
Aynen.
Evet ve o çikolatalar da çok güzeldi.
Yani bizim evin o taraftakilere de bir tane de bizim evin orada var ama o da yani burayla kıyaslanmaz.
Kim? Ha, bizim Emmeranstraße.
Yok yok, Emeranstraße diye şey. Pastorf'taki.
Ha evet. Kıyaslayamazsın.
Ama yani gene de burası bir tık daha iyiydi. Çocuklar dört yaşına kadar hiçbir şey ödenmiyor. İstedikleri kadar yiyebiliyorlar.
üç, üç, dört, hayır, dördüncü yaştan itibaren ödüyorsun.
dört dedim. Ha. Yani öyle bir şeyleri varmış.
Ama ben altı Selim daha bir yaşında.
Ha, yanlış taraf.
Evet. Yusuf Selim'e.
Yani Hüseyin'i ödemedik, ben ödedik.
Az kaldı, iki
Aynen.
Ve
olacak. Küçük oğlan.
Hifacık. Güzel Hifa meyvelerinden <laughs> faydalandı.
Evet.
<laughs> çikolatalı
Ama gerçekten
Evet.
meyveler.
maşallah.
Güzeldi.
Güzel.
Çikolatalı meyveler çok güzeldi.
Elhamdülillah.
Yani bir doğum günü yemeğini <laughs> gelinebilecek bir şeydi.
Dondurma da var.
Artık buraya bol bol geliriz.
Geliriz.
İnşallah.
Bir de ayı çok nadir var.
Ya, çikolatalı sushi olur mu ya? Sushi'nin
Yapılır aslında. Niye yapılmasın? İçine meyve koyup üstüne çikolatayla süs yapmak lazım. Tatlı sushi.
Und dann noch Streusel drauf.
Deneyebiliriz bir gün onu.
Wirklich?
Ya.
Yay, ben o zaman ben de yerim.
Yaparım yani içine meyve koyup.
Ama anne mısır ne olacak? Ve, ve rum ım, kenarındaki şey.
Onlar ne olacak?
Videoya
İşte onları koymayacağız.
Aa, daha farklı.
Hadi eve gidince.
neden çekiyor mu?
Aha, eve gidince koyar, şey gönderirsin bana.
Ama bir baksaydın yani.
Neden?
İyi mi çektim, kötü mü çektim?
Bakarız. Kalitesi. Ya bugün bir yorum geldi. Şey, videolarının kalitesi çok güzel diye. Yani görüntü kalitesi.
Hmm.
Ama seninkinden benim telefona yollarken de kalite düşüyor bazen.
Evet.
O da çok gıcık oluyor.
Orada dondurma da vardı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Biz şimdi yukarı çıkıyoruz. Sifa ile Mehmet Ali, Yusuf Selim de aşağıda garajdalar. Yusuf Selim orada rahat vermedi şimdi. Bir enerji geldi çocuğa. Biz de şimdi eve çıkıyoruz Sifa ile. Akşam geç oldu. Birazdan da hemen çocukları yatırırız. Yarın eşim çalışacak. Biz evdeyiz. Sifa'nın okul derslerini yapacağız arkadaşlar. Yani bizlerden bugünlük bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Lambaya bas fındığım. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.